Vahap Başkan dedi ki Cumhurbaşkanlığı seçiminde en yüksek oyu burası alacak. İllerden birisi olacak diye. Yanında Adana Büyükşehir Belediye Başkanı oturuyordu. Herhalde bu konuda ciddi bir rakip olacağız dedi. Hiç endişe etmeyin. Bu ülkede yaşayan insanların ferasetine güveniyorum. Yeter artık dememiz lazım. Yeter ya. Milleti soydunuz. Milleti batırdınız. Açlık, sefalet diz boyu. Türkiye'yi buradan çıkaracağız. Beraber çıkaracağız. Birlikte çıkaracağız. Onurumuzla ve gururumuzla çıkaracağız. Sandığa gideceğiz, oy vereceğiz ve demokrasiden yana, insan haklarından yana bir siyasal iktidara getireceğiz. O zaman göreceksiniz güzel bir Türkiye nasıl büyürmüş, güzel bir Türkiye nasıl kalkınırmış, güzel bir Türkiye nasıl yönetilirmiş. Sadece bölgemize değil, dünyaya da göstereceğiz.